Loy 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 loy. O Trabzon. Aha. Aha vallahi penaltı verdi. Hakem be. Totem. Totem yapalım, ne yapacağız? Twerk. Hadi bakayım. Loy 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 loy. O Trabzon. Hakem ya. Elin avantajı mı olur abi? La elin avantajı mı olur ya? Hakeme gözlük. Hakeme gözlük. Loy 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 loy. Ya abi ciddi misin sen ya? Snyder amına koyayım Snyder ya. Lan 7 metre kaleye görmedi gözünü Lay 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 lay. Ya birader ya, birader ya. 2 dakika maç izlemeye geldik, küfür ediyorsunuz ya. Hasbinallah. Küfür etmeyin de oğlum ya. Abi adam akıllı maçımızı izleyelim ya. O Fenerbahçe. Bakasetas bak ortadan çıkıyorsun, tamam mı? Beni dinle beni, alo. Lan bana baksana, bak ortadan çekiyorsun şutu. Hemen Nwakaeme'ye. Nwakaeme geliyor sana, sağ tarafta Abdülkadir var. Oğlum beni dinleyin de. La sağ kanatta Abdülkadir var. Bak bunu benden, o teknik direktörünüzden duyamazsınız bu terimleri ya. La, bakas alo. Loy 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 loy. O Galata. Ulan ya bütün maçlara gittim amına. Bir de <laughs> MVP koltukta oturuyorum. Anasını avradını, param bitti, ne yapacağım? Neyse bir dahaki deplasmana da babamın kredi kartıyla gideceğim malum. Hadi bakayım. Loy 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 loy. Oy oy, ben nereden geldim bu maça ya? Sarmay ki abi. Lan. Ananı sikim, televizyondayım. Buradan bütün aileme, sevdiklerime el sallıyorum. Türkiye harika, Türkiye süper güç ve Türkiye müthiş. İnşallah Türkiye kazanacak. Sağ sağ. Lan sağ vur sağ. La Visca bak sağ. Sağ bak sağ taraf. Penaltıyı sağ vur. Ya amına koyayım ben sana sağ vur diyorum ya. Allah'ım ya. Loy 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 loy. O Gaziantep. Saat de geç oldu ya, ne yapsam. Maç da çok çekişmeliydi ya. Neyse trafiğe kalmayayım abi. İstanbul'a gelmişiz deplasmana, buradan çıkamayız ya. Neyse çıkayım ben.
Loy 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 loy. Ya hava da çok soğuk ama ısınır şimdi ya. Ben bu atleti bir çıkarayım. Tişörtü de bir çıkarayım. Kızlar da aşağımda oturuyor zaten. <laughs> O Ahmet ne haber la? Ahmet adam be Ahmet ya. Kızlar hava olsun diye oyuncunun adını söyledik ama inşallah doğru söylemişizdir amına koyayım. Bize baktı ama. Neyse. O Fenerbahçe.